Yıllar önce rahmetli Priştina'nın vefat ettiği zamanda da böyle bir şey yaşandı İzmir'de. O zaman 2004 yılında mecliste yeni bir başkan seçimi oldu. Ama o zaman AK Parti aday göstermemişti. Demişti ki siz bu şehirde bu seçimi çok büyük bir farkla kazandınız. Bizim aday göstermemiz etik olmaz dediler siyasi olarak. Şimdi de Menemen'de biz yaklaşık 10 bin farkla aldık o seçimi. Ama şimdi maalesef siyasi etik göz önünde bulundurulmuyor. Kura çekildi. Kurada bizim adayımız çıktı. Yok fanustur, yok yumurtadır, yok topudur falan bahanesiyle süreci mahkemeye kadar taşıdılar. Süreç şimdi ikinci kuraya kadar geldi. Bu, yani hakikaten İzmir'imize de pek uygun bir siyasi davranış değil yani bu. Gerçekten AK Partili arkadaşları eleştiriyorum. Yani siyasi etikle davranılmadı. Şimdi burada başka bir şey var. Eğer bugün bizim adayımız çıkarsa, Deniz Hanım çıkarsa tekrar bir oylama yapacaklar. Buradan söylüyorum sizin
Aracılığınız.
evet aracılığınızla söylüyorum. Bu bitmeyecek. Çünkü neden bitmeyecek? Bizim adayımız çıkarsa mahkeme daha karar vermedi. Mahkemeyi bekletiyorlar bir şekilde. Bekleniyor. Yani mahkeme kararı şunu deseydi ki tamam biterdi bu iş. Ya tamam bugün ben mahkeme olarak karar veriyorum. Bu oylama yapılsın, bitsin. Ama mahkeme bu kararı vermeden şimdi bu oylama yapılıyor. Bu oylamada bizim adayımız çıkarsa arkasından bir hafta 10 gün içerisinde belki de bir ay, belki 20 gün içinde mahkeme karar verecek. Yürütmeyi tekrar durduracak. Ben diyecek tekrar bir oylama istiyor,
Kura çekimi.
kura çekimi istiyorum diyecek. Bu sefer tekrar kuraya. Ama onların adayı çıkarsa bugün, onların adayı kuradan çıkarsa mahkeme gene o kurayı kabul edecek. Böyle de bir oyun da var.
Siz milletvekilleriyle Vali Yavuz Selim Köşker'le görüştünüz.
Gittik. Evet.
Orada ne konuştunuz? Vali ne diyor?
İşte bu soruyu sorduk. Dedik ki Sayın Valim, siz bu kurayı yenilediniz, tekrarladınız. Bizim adayımız çıktı. Arkasından mahkeme bir karar verdi. Ben bu kararda tanımıyorum. Bu oylama yok, kurayı tanımıyorum. Efendim tekrar edeceksiniz. Yürütmeyi durduruyorum. Dedi. Ne yapacağız dedim. Ben bu sorunun cevabını bilmiyorum dedi Sayın Valimiz. Yani keşke mahkemenin kararı beklenilseydi de ondan sonra bu kura çekimi yenilenseydi. Yani bu kaos devam edecek eğer bizim adayımız çıkarsa. Kuradan önce karşı adayın bir itirazı yok kura ile alakalı. Yok cam fanos şöyleydi, yok işte toplar şöyleydi, şöyle oldu, böyle gitti, şeffaftı. Hiç kimse İtiraz şerhi yok. İtirazı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Birlikte karşılıklı kabul ederek bu kura çekimi yapıldı. Sonradan niye itiraz ediyorsunuz? Biz her seferinde itiraz ettik. Bugün de itiraz edeceğiz.
Yerelde de tabii merak edenler, soruları olanlar var. Kentsel dönüşümle de ilgili sizin düşüncelerinizi ve çalışmaları aslında almak istiyoruz. Özellikle Roman mahallelerde yürütülen kentsel dönüşüm çalışmalarında son durum ne, merak eder izleyenlerimiz.
İzmir'in en önemli gündemlerinden bir tanesi. Onu söyleyeyim. Depremden sonra daha da önemli hale geldi.
Evet.
Deprem ile birlikte İzmir aslında kendisiyle yüzleşti. Evlerimiz sağlıklı mı değil mi? Yaşadığımız konutlar ne durumda? Bununla yüzleştik. Dolayısıyla bence İzmir'in en önemli gündemlerinden bir tanesi kentsel dönüşüm. İstanbul'da olduğu gibi İzmir'de de ciddi bir sorunumuz var. Yani Roman mahalleleri şehrin şimdi ortasında kalmış, merkezinde kalmış ve rantı da çok yüksek alanlar haline dönüşmüş. Şimdi hemen Alsancak'ın arkasında Ege Mahallesi, hemen onun arkasında yine Tepecik, Hilal, hemen yukarıda Güney, hemen sağ tarafında Güney. Oradan çıkın yukarıya Emir Sultan, oradan Gürçeşmesi, Gültepe bölgesinde çok ciddi bir sayıda nüfusumuz var zaten. Birinci Kadri, ikinci Kadri, Levent, o bölgeler komple o bölgelerde dönüşüm söz konusu. Tabii dezavantajlı kesimlerin ve yoksul kesimlerin olduğu ve mülkiyet sorunlarının olduğu bir bölgeler orası. Bizim İstanbul'dan edindiğimiz bir tecrübe var. İstanbul'da da işte Sulukule gibi diğer Ataşehir'de, Kadıköy'de de kentsel dönüşümler yapıldı zamanında. Oralarda da ciddi sıkıntılar yaşadık. Oradaki tecrübemizde şunu söylüyoruz. İzmir'de 900 bin kişi, yaklaşık 1 milyon kişi bu kentsel dönüşümden etkilenecek. Bunların, bu vatandaşlarımızın kanunen hakları var. Mülkiyet haklarından dolayı bir hakkı var. Ama yasal anlamda şimdi bu saydığım mahallelerde 100 metrekarede 5 aile oturuyor, 5 aile mirasçı. 100 metrekarede. Gidin Ege Mahallesi'ne bakın. 100 metrekare içinde 5 aile oturuyor. Biri sundurmasını oraya yapmış, biri köşeye yapmış, biri yukarı yapmış ya. Birbirini sığdırmışlar. Şimdi kentsel dönüşüm olunca o 5 ailenin mirasçı olduğu 100 metrekareye bir tane 2+1 veriyorsun mesela. O genellikle böyle. Bir tane 2+1 veriyorsun. 5 aileden <laughs> 4'ü dışarıda kaldı. Ne yapacak bu aileler? Nerede kalacak? O 5 aile şimdi bir daire verildiği için diyor ki beşimizde bir daire yetmez. Genellikle o hakkı da devrediyor. Mirasçı oldukları için parasını alıyorlar. 5'e bölüyorlar. 20'şer 30'ar bin, 50'şer bin lira zaten bitti. Evde alamazsın, arsada alamazsın. Bu sefer dışarıda kalıyorlar. İşte şu an süreç romanlar içerisinde tersine işleyecek.
Nasıl tersine işleyecek? Yıllar önce çadırdan eve geçtiler, yerleşik hayata geçtiler. Kentsel dönüşümle şimdi tekrar çadıra çıkıyorlar. Şu an bakın Çeşme'de çadır sorunumuz var. Ciddi. Basına da yansıyor ara ara. Urla'da çadır sorunumuz var. Yıllardan beri çadırda kalıyorlar orada. Seferihisar'da yine aynı şekilde. Çeşme'de, Selçuk'ta aynı şekilde. Şimdi yakın bir süreçte Karşıyaka'da yıkımlar başladı. İnsanlar kiralık ev arıyor. Kimse vermiyor kiralık ev romanlara. Onlar da çadıra çıkmaya başladılar. Yıkımlar başladıkça 50, 40, 60 çadır. Yani Çiğli'de de bazı bölgelerde çadır sorunumuz var. Yani Bayrak'ta da var. Dolayısıyla 900 bin insanın etkilendiği bu dönüşümde bizim dışarıda kalacak olan vatandaş sayımız en az 100 bin. Çadıra çıkma ihtimali yüksek olan en az 100 bin. Bunu ben söylüyorum herkese. Yani İzmir'in 100 bin çadırlık bir alana ihtiyacı olacak. Bu dönüşümler bittisiye kadar. 5 yıl içinde. Ha ben milletvekili olurum olmam, uğraşırım o zaman uğraşamam bilmiyorum ama yani ben şimdiden bu sizin aracılığınızla bunu söyleyeyim. Hadi bakalım Tepeş'te gelin yıkım yapın. Hadi bakalım şimdi Hilal'de, Güney'de gelin yıkım yapın. Kaç bin kişi mağdur kalacak? Ben şimdiden söyleyeyim size. Şimdi söyleyeyim. Konak sınırları içerisinde resmi rakamlar bunlar. 120 bin Roman vatandaşı yaşıyor. Türkiye'nin en kalabalık ilçesi. Romanlar açısından Türkiye'nin en kalabalık, dünyanın hatta en kalabalık ilçesi. Açık söyleyeyim. Avrupa Konseyi Konak Belediyesi'ni Avrupa'nın Roman dostu belediyesi seçti. Çünkü neden? Sayısı en kalabalık. Şimdi Konak'ta aşağı yukarı bütün Roman mahallelerinde dönüşüm var.
Hı hı.
Bu dönüşümü yasal olarak yaptığında karşına bu sorun çıkacak. Yani %90'ı mağdur olacak. Ha burada Abdülbey'in suçu yok. Burada Tunç Bey'in de suçu yok. Kanunlar böyle. Devlet diyecek ki bu istatistikleri bize verin. Bize verin bu istatistikleri. Kaçı mağdur kalıyor? Kaç binaya ihtiyacımız var? TOKİ bir çalışma <laughs> başlatacak. Belediyelerle ortaklaşa bir çalışma başlatacak. Diyecek ki 10 bin, 20 bin konuta ihtiyacımız var. Nasıl depremde konut ihtiyacı doğdu? Evet. TOKİ şimdi bir alan belirledi ve çalışma yapıyorsa aslında bunu kentsel dönüşüm kararı verilen o 100 mahalleye geçen alanla alakalı da böyle bir çalışma yapmalıydı bakanlık. Ama bu insan mecburen bir yerde yaşayacak. Buna kimse engel olamaz. İnsan yani sonuçta. Yani şimdi belediyeler köpek barınağı yapıyor ya hayvanlar için. Yapmak zorundayız çünkü. O da bir can yani.
Evet.
Biz şimdi insandan bahsediyoruz. Belediyenin sisteminde, programlarında bütün belediyelerin barınaklar, hayvan barınakları yapın diyor. Böyle bir şey var. Program var yani.
Barınma ihtiyacı tabii en doğal ihtiyaçlardan biri.
Evet. Şimdi karşımızdaki insan niye buraya geliyor? Niye buradan gidiyor? Niye burada çadır kuruyor? Şimdi bunu diyebilir ama muhatap olduğumuz insan olduğu için çözüme dönük düşünmek lazım.